Vay be, burada şehir. Burada böyle geziniyorum işte. Lan o ne lan öyle? Lan burada. Lan yoksa burası şehir mi? Bir gideyim bakalım. Nasıl bir şehirmiş? O arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Ben Kerem Komiser ile MCP 1147. Bu şehri merak ettim, böyle bakmak için. Zaten buradan ev almayacağım ki. Bakıyorum, bayağı da güzelmiş oğlum. Vay vay vay. Bir gidelim, bayağı da güzel bir şehre benziyor. O Minecraft parodileri şehrine de benziyor. Şuradan gidelim, araba neyim gelir. Kaldırımdan gitmek bizim işimiz. Vay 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 be. Bayağı güzel, bayağı. Burada sadece sanırım bir tane ev var. Otobüs durağı var. Mesela böyle oturabiliriz. Mesela şöyle oturabiliriz biz. Otobüsü beklemek için böyle oturduk hadi. Pardon lan, yattım yattım, pardon pardon. Neyse. Vay vay, eve bak eve. Ne kadar da güzelmiş. Bu ev acaba satlık mı? Neyse. Lan. Oradaki. Lan bu Eerscraft parodileri. Lan. Zengin. Ana. Lan şu Aleyna değil mi? Camdan görüyorum hatta. Dur dur. Bu böyle olmayacak. Meraktan çatlayacağım. Kapılarına tıklayayım. Kimse var mı? Kimse var mı? He? Bu da kim lan? Kimsin birader sen? Birader sen kimsin? Lan? Dur bir dakika. Sen yoksa Kerem Komiser ile MCP 1147 misin? Evet, tam kendisi. Oğlum sen nereden geldin lan? Bak beni sinir etme, yemin ederim bu şehirden git. Seni öldürürüm. Ay zengin, bu kim ya? Merak etmeyin canım ailem. Bu zararsız bir yaratık. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan sen? Ben yaratık mıyım lan? Yaratık değil misin? Yani canlı bir yaratıksın. Zengin. Bir bana bak, bir de kendine bak. Senin ben tipini... Bak Kerem komiser misin nesin? Çok ağır oluyorsun. Benim abime küfür edemezsin kardeş. Fakir, sana ne oluyor lan? Kendini bir şey mi zannediyorsun? Bak bana, yemin ederim seni öldürürüm. Ben bir polisim ulan. Ay gitme evimizden. Sapık. Yürü git evimizden. Bakın sizde isim yok. Sadece zenginle isim var. Zengin de benim kankam. Biz onunla kankayız.
Ben bir YouTuber'ım, o da bir YouTuber. Yani sen YouTuber mısın? Zengin gibi. Yok ebenin. Tövbe tövbe. YouTuber'ım diyorum. Anlamıyor mu lan? Gerizekalı. Tamam be, Allah Allah, sen çok küfürlü konuşuyorsun ha bu arada. Normalde küfürlü konuşmazdım da siz beni sinir ediyorsunuz. Tamam, özür dileriz kardeş. Seni zararlı bir canlı gördük. Yani zararlı bir insan gördük. Sana da yaratık demeye ayıp oluyor da kusura bakma. Hoş geldin şehrimize. Hoş bulduk. Zengini ben biliyorum. Gerçekten çok özür dileriz. Sana bir daha öyle yapmayacağız. Hoş geldin şehrimize. Hoş bulduk, hoş bulduk. Neyse ben birazcık zenginle takılacağım. Fakir, bu arada zenginin videolarını izliyorum. Senin bir lakabın varmış. Ne lakabı lan? Zengin dedi. Zengin haberi sana aç köpek diyor. Ulan, ulan, öldürürüm ben o zengini. Neyse ben zenginle bir konuşayım. Zengin kanki ne yapıyorsun lan? Eerscraft parodileri. İyiyim vallahi, ne olsun hiç. Yeni şehrimiz nasıl? Bir gezelim mi? Olur, ben gezeyim geleyim. Tamam o zaman sen gez gel. Bir bakalım şehre. Nasılmış? Şöyle gezelim. Vay, çiçekler var. Vay be, 4 katlı bina da varmış. Buradan bina alabilirim. Burayı merak ettim. Bir sorayım adama. İçeride adam var. Selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. Buyur. Kardeşim burası neresi acaba? Ben bu şehre yeni geldim de. Burası internet kafe kardeşim. Tamam abi, sağ olsun. Kolay gelsin sana. Sağ olsun kardeşim. Bakmaya devam edelim. Vay vay, eve bak be. Milyonerin evi galiba. Bu da bina galiba. Bakalım binaya. Şöyle kapı açık kalsın. Tekrardan zaten ineceğim. Birinci kat. Çıkalım şöyle yukarıya doğru. Vay be, güzelmiş ha. Benim şehrim daha güzel. Minecraft parodili şehri. Zengin fakir hala Minecraft parodili şehrinde. Ben sadece kankamın şehrine geldim. Bakıyorum öyle. Aha burada çatı katı sanırım. Bu ne lan böyle? Neyse bir yardımım dokunsun. Şunu kırayım. Kırdım. Merdiven de benim o. Lan oraya koymayacaktık. Tamam, bir yardımım dokundu. Kapıyı da örteyim. Tamam, sanırım zengin ya da fakir birisi unutmuş. Şöyle çıkalım biz de. Tamam. Vay vay. Buradan atlasam acaba ölür müyüm? Neyse öyle bir saçmalık yapmam. Aha zengin orada.
Daha hazır hemen orada. Görüyorum. Evi de güzelmiş ha. Sizce hangi ev daha güzel? Bu villa mı daha güzel? Zengin milyoner evi. Yoksa bu ev mi? Arkadaşlar, videoyu izliyorsunuz izliyorsunuz, bir abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Lütfen abone olun. Benim kanala Kerem Komiser ile MCP 1147 ve Zenginin yani Eerscraft parodilerine kanalına abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bizleri seviyorsanız yani ikimizi seviyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Neyse ben de yavaştan zenginin yanına gideyim. Şöyle şuradan çıkayım. Bir saniye. Allah Allah. Ben buradan neden geçemedim? Şunu bir kıralım ilk önce bir tane. Dur dur, şunu bir kıralım. Şunu kıracağız ilk önce. Kır kır kır. Kusura bakma zengin ama ben buradan geçemedim. Ondan dolayı kırmak zorunda kaldım. Heh, tamamdır. Hakkında helal et kanki. Şuradan. Lan lan ne oluyor, sıkıştım lan ben buraya. Dur lan dur dur. Bir saniye. Şöyle taktım. Tamam oldu, yanlış taktım ama olsun. Belki zengin bana buradan sırf kankisiyim diye bana bedava bina verir. Ev verir yani. Kendi parasıyla bedavaya. Dur bir sorayım. Şöyle. Aa, son katmış. Lan bu kadar azsa zaten ben almam ki bu evi. Minecraft parası da dururum. Daha iyi. Neyse zengin yanına gideyim. Aha geliyor bizim soytarı.
Birader vallahi benim gözüm birazcık tutmadıydı. Ama iyi adammış.
Fakir korkma la. Allah Allah, bu benim vallahi yaklaşık tam olarak
Ne şey daha düşünüyorsun ne la?
Ne? Bu benim yaklaşık 7 aylık arkadaşım. Kankiyiz biz bununla.
Ha, ben niye bilmiyorum?
Çünkü sen daha yeni görüyorsun şu an. Zehre geldi bu. Gideyim ben de bari. Zengin. Eerscraft parodileri. Buyur, ne oldu? Kerem. Ben şuradaki binayı gezdim su. Adı yani şu 4 katlı binayı gezdim. Güzel güzel bina ama ben satın almayacağım. Seni görmeye geldim. Bu senin evde birkaç gün yatayım mı? Olur yat. Bizim zaten bodrum katımız var. Bodrum katında yatarsın, olur mu? Ama dur bir saniye.
Benim şehirde insanlar var la. Ben orada komiserim. İnsanlara yardım etmem gerekiyor. Neyse zengin, arada sırada görüşürüz seninle. Tamam mı? Görüşürüz Kerem komiser. Kerem komiser ile MCP 1147. Tamam neyse. Ben gider yoluma düşer yağmurlu havada. İstersen ben bırakayım seni. Yok yok, gerek yok. Şimdi araban neyim yoktur. Yo var. Hani lan, söyle nerede hani? Garajda. Yok zengin, şimdi olmaz ya. Ben kendim yürüyerek giderim. Gel bir sarılalım son bir defa. Canım kankim. Bay bay. Bay bay Kerem komiser ile MCP 1147. Fakir, sen de iyi adamsın. Beni gözün tuttu ha, değil mi?
Evet iyi, gözüm tuttu. İyi adamsın ha. Senden büyüyünce adam olursun sen var ya. Adam olup da annene babana mı baksan?
Fakir, ben zaten büyüdüm lan. Sen ne diyorsun? Neyse, sana da sarılayım. Bay bay. Bay bay zenginin karısı. Bay bay. Hoşça kal, çok iyi adamsın. Evet kesin öyleydi. Öyleymiştim. Yanınıza arada sırada gelirim. Belki bir ay sonra. Allah bismillah bismillah bismillah. Çok pis yağmur yağıyor. Bir yolda gideceğine emin misin? İstiyorsan zengin götürsün. Yok yok, eminim. İyi tamam, öyle olsun.
Çok iyi adamdın. Hadi bay bay. Yallah.
Tamam. Manyak mıdır nedir lan bu da? Git, ben de gideyim artık. Zengin, seni çok çok seviyorum. Hadi bay bay koçum. Kendine iyi bak. Bay bay.
Dur dur, gitmeden önce son bir şey seyircilere. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kerem Komiser ile MCP 1147'ye ve Eerscraft parodilerine kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kırın o abone butonunu. Kırın ulan, kırın. Sizleri seviyoruz. Bildirimlere basmayı da unutmayın. Böyle daha keyifli ve daha güzel videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın.